Binlerce yıl önce atalarımız doğayla iç içe yaşarken bazıları farklı bir yetenek keşfetti. Bu insanlar şamanlardı, görünmez dünyayla bağlantı kurabilen, ruhlarla dans eden bilge insanlar. Peki nasıl yapıyorlardı bunu? Sadece ritüeller ve dans mı vardı işin sırrında? Yoksa modern bilimin henüz açıklayamadığı derin bir anlayış mı? Şamanlar, doğanın ritmine ayak uydurarak özel bitkiler ve sesler aracılığıyla trans haline geçiyorlardı. Bu durumda beynin farklı dalgaları aktif hale geliyor, günlük gerçekliğin ötesine geçebiliyorlardı. Günümüzde nörobilim, şamanların kullandığı tekniklerin beyin üzerindeki etkilerini araştırıyor. Belki de atalarımızın bilgeliği, modern bilimle buluşarak yeni kapılar açacak. Bu gizemli yolculuğu birlikte keşfetmeye devam etmek için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda kadim şamanların şifa tekniklerini konuşacağız.